Hoş geldiniz birlikte Brawl Stars'ın yeni güncellemelerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Açılsın arkadaşlar, yeni güncellemeden bahsedeceğim. Açılma ekranı böyle. Hepiniz biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur yani.
Welcome to the screening.
Dur sesi kısayım ya ben. Arka plan değişti. Yani yeni karakter R T geliyor. R T'nin gelmesine de üç gün falan kaldı arkadaşlar. üç gün. Ve yeni kostümümüz olan Kara Şövalye, Hayalet Şövalye Frank arkadaşlar. Böyle güncellemeler var. Yani hmm. Tekliflerimizi alalım. Hmm. Hmm. Hangimiz zaten ben hediye alacaktım ya şu şu hesabımdan ya. Hep buna girip duruyorum. Hmm. Günlük hediyemizi alalım. Versene. Ha. Ne? Tanuk içeceğiz. Arkadaşlar dört tane kostüme remodel geldi. Siyah tavşan Penny ve tavşan Penny'e ve şeyin kostümüne de geldi. Hmm. Lan. Görevler kalmamış. Üç gün sonra Kupa Ligi bitiyor. Yani tüm emekleriniz boşa gidiyor. Yeni güncelleme nasıl arkadaşlar? Artti nasıl bir karakter yani? Hmm. Yeni güncelleme böyleydi arkadaşlar. Bir de maç atalım. Maç.
Hmm. Arkadaşlar, çok hesaplaşmada oynamayacağım. Böyle bir şey fark ettim, basket kalesi diye, basket savaşı. Eskiden buradaydı. Buraya gelmiş. Ya ben Brawl Pass'ime basıyorum ya. Ha. Tek hesaplaşmanın şunun da oynayalım arkadaşlar. Hmm. Hmm. Bazı karakterlere buff, nerf. Aa Murat. Murat'la maç atarız arkadaşlar. Hmm. Kuletle mi maç atsak? Yok. Bununla maç atalım ya. Öbürki videomda müsait olursam Spike açacağım. Birinci bölüm yapacağım. Hmm. Ne geldi buradan? Hemen evet diyelim. Arkadaşlar evet. Oha. Abi şöyle isimler takmayın ya. Polet Alemdar diye bir tane isim mi olur? Murat hadi hadi hadi. Seni bir bekleyeceğiz. Murat hadi. Ha sonunda be. Bakalım nasıl adamlarmış. Aa! Ne? Semile. Çok iyi yargı dağıtırız yani. Hmm. Nyam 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 nyam. Hayır. Hayır hayır. Ya Murat ya. Ne yaptın Allah aşkına? Eksi üç yedim. Arkadaşlar şu bölüm bölüm gelmiş. Şöyle bir bölüm gelmiş.
Hmm, kapak olsun diye bir tane oyuncu ünvanı ya. Ne? Bir de en sevdiğim karakter, en sevdiğim savaşçı Buster diye bir şey var. Ben Buster yaptım çünkü ben Buster'ı çok seviyorum bildiğiniz gibi. Bilmeyen yoktur benim Buster'ım en sevdiğim karakter olduğunu. Ve R T yüksek hasarmış, oha. Kaç vuruyorsun lan? Hasar. <laughs> yedi yüz mü vuruyorsun lan sen? <laughs> Ay, bu çok az vuruyor. Poco'dan bile az. Arkadaşlar Poco'dan bile az lan bu. Yani. Bir de başka bir şey gelmişti. Frank'e kostüm gelmişti. Abi şu bekleniyordu ya çok. Şu çok bekleniyordu. Ben bunu her yerde görüyordum. Hayalet Şövalye Frank. Her yerde görüyordum ben bu Frank'in kostümünü. Getirmesi iyi olmuş. Bir de Penny'e böyle bir remodel geldi. Yani sadece Penny'nin kostümüne Penny'nin kostümüne remodel gel. Benim lan. Penny'm nerede lan benim? Kör oldum. Neyse. <laughs> Arkadaşlar. Topçu Rakun. Ana şey şeyi mi değiştirmişler lan? Yüksek hasar. Yüksek hasar. Yüksek hasar işte. Tank. Keskin nişancı. Tank. Fakat topçu bu da. Destek. Tank. Bazılarını... Aa bak gözetmen olmuş. Topçu olmuş bu. Bu da topçu olmuş. Bu yüksek hasardı. Bu da yüksek hasardı. Aa bu tank olmuş. Tank olmuş bu. Eskiden bu bu topçunun olduğunu fark ettik. Yüksek hasar. Tank oldu. Destek zaten. Aa bu da gözetmen. Bu da gözetmen. Suikastçı. Keskin nişancı. Bazı şeylerinin şeyini değiştirmişler arkadaşlar. Keskin nişancı, suikastçı. Aa bak bu da gözetmen. Bu da topçu. Bu da keskin nişancı. Suikastçı. Yüksek hasar.
Aa bak bu da gözetmen olmuş. Bazı bazı karakterlerin şeyi değişmiş. Gözetmen, topçu, destek. Gözetmen bu da. Bu destek zaten. Gözetmen olmuş Amber. Gözetmen. Yüksek hasar. Yüksek hasarlı. Gözetmen olmuş bu da. Destek. Keskin nişancı. Suikastçı. Tank. Suikastçı olmuş lan tank. Lan Fang. Suikastçı olmuş. Suikastçı olmuş Fang. Oha, iyi bir yüksek hasardı zaten. Bu şey olmuş. Suikastçı. Tank. Yüksek hasar. Suikastçı olduğunu biliyoruz. Zaten Crow ile Leon değişmez. Gözetmen. Ta! Lan bu nasıl tank lan? Bunun neresinden oğlum? Neyse. Yüksek hasar zaten. Yüksek hasar. Keskin mi? Oo. Nasıl? Oh shit. Nasıl lan? Keskin nişancı bu. Bu da keskin nişancı olduğunu biliyoruz. Bu yüksek hasar. En şaşırdığım arkadaşlar Fang'di. Suikastçı olmuş. Çok güzel ya. Benim en sevdiğim karakter olan Buster Tank. Lan şimdi hatırladım. Sen de suikastçı lan. Sen de suikastçı. Suikastçı sayısı artmış. Gözetmen şeyi gelmiş ya. Hı, ben çok şaşırdım. Çık ya. Ben eskiden tank değildi. Ya bir git ya. Dur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Biri de kanal açmış zaten. Hadi görüşürüz.